Sadece birkaç gramlık küçücük bir baharat hem kokusuyla hem etkisiyle bulunduğu her yere güç katıyor. Öyle bir bitki ki yüzyıllardır hem şifa kültürlerinin hem de mutfakların vazgeçilmezi. Kokladığınız anda bile etkisini hissettiren bir doğa mucizesi. Karanfil. Vücudu canlandıran, nefesi ferahlatan, doğal bileşenleriyle pek çok yönden destek olabilen gerçek bir minik dev. Karanfilin en dikkat çekici yanı çarpıcı derecede güçlü olan doğal uçucu yağlarıdır. Bu yağlar öyle etkilidir ki bir tanesini ağzınıza aldığınızda bile o yoğun aromayı hemen hissedersiniz. İşte bu yoğunluk karanfilin gücünün bir göstergesidir. Karanfilin öne çıkan özelliklerinden biri ağız ve nefes üzerinde bırakabileceği ferahlatıcı etkidir. Bu nedenle karanfil ağız bakım ritüellerinin ayrılmaz bir parçası olmuştur. Sadece kokusu bile nefesi tazeler, ağızda ferahlık hissi bırakabilir. Bir diğer önemli özelliği karanfilde bulunan öjenol adı verilen doğal bileşendir. Bu madde karanfilin keskin kokusunun da sebebidir ve aynı zamanda bitkiye doğal bir güç kazandırır. Karanfil, sindirim sistemine destek sunmasıyla da bilinir. Yemeklerden sonra tüketildiğinde mideyi rahatlatmaya yardımcı olabileceği söylenir. Bu yüzden pek çok kültürde yemek sonrasında karanfil kullanılır. Ayrıca uzun günlerde, özellikle de halsizlik dönemlerinde karanfilin aroması vücuda küçük bir canlılık hissi verebilir. Kokusu bile insana enerji katan türdendir. Geleneksel kullanımlarda karanfil, mevsim geçişlerinde bedeni desteklemek için de tercih edilmiştir. Çayıyla, yağıyla, kokusuyla çok yönlü bir bitkidir. Bunun yanında karanfil, doğal antioksidan içeriğiyle de bilinen bir baharattır. Bu sayede vücudun günlük yaşamda maruz kaldığı etkenlere karşı destekleyici bir yapıya sahiptir.
Ancak şunu unutmamak çok önemli. Karanfil güçlü bir bitkidir ve her güçlü bitki gibi dozunda kullanılmalıdır. Aşırı tüketimi bazı kişiler için uygun olmayabilir. Ayrıca düzenli ilaç kullanan, kronik rahatsızlığı olan, hamile veya emziren kişilerin mutlaka doktoruna danışması gerekir. Karanfil bize şunu hatırlatır. Büyük faydalar bazen küçük şeylerin içindedir. Bir tanesi bile ağzınızı ferahlatan, kokusu bile zihninizi canlandıran minik ama etkisi büyük bir doğa hediyesi. İşte karanfil tam olarak budur.